Merhaba. Halk arasında yüksek tansiyon olarak da bilinen hipertansiyon kontrol altına alınamazsa zaman içerisinde özellikle kalp, böbrek, göz ve beyni besleyen damarlarda harabiyet oluşturur. Bu harabiyet yıllarca belirti vermeden sinsice gerçekleşebilir. Yüksek tansiyon, kalp krizi, inme yani felç ve böbrek yetersizliği gibi hastalıkların önemli nedenlerindendir. Yüksek tansiyonu tedavi etmek için doktorunuzun reçete ettiği ilaçlar bu hastalıklara yakalanma riskini azaltabilir. Hatta daha uzun süre yaşamanıza yardımcı olabilir. Bu nedenle tansiyon ilacını düzenli ve önerilen şekilde kullanmanız çok önemlidir. Yüksek tansiyonda ilaç kullanımının amacı tansiyonunuzu kontrol altında tutarak uzun yıllar sağlıklı bir şekilde yaşamanıza devam etmenizi sağlamaktır. Yüksek tansiyon için çeşitli gruplarda ilaç kullanmanız gerekebilir. Bazı ilaçların kan basıncını düşürmenin yanı sıra başka faydaları da vardır. Doktorunuz yaptığı muayene sonucunda yaşınız, kilonuz, ek hastalıklarınız ve kullandığınız diğer ilaçlar gibi faktörleri göz önünde bulundurarak size en uygun ilacı başlayacaktır. Her ilaç kişinin kendisine özgüdür. Başkasına iyi gelen bir ilaç size iyi gelmeyebilir. Bu nedenle sadece sizin için reçete edilmiş ilacı kullanmanız önemlidir. Hipertansiyonun ilaç tedavisindeki amacı hedeflenen kan basıncına ulaşılmasıdır. İlaç kullanımıyla beraber size önerilen yaşam tarzına da uyum sağlamanız gerekmektedir. İlaçla birlikte yaşam tarzınıza uyum sağladığınızda ilacın başarı şansı daha da artacaktır. Ayrıca ilacınızı kullanırken kan basıncını da ölçüp not etmelisiniz. Hedeflenen kan basıncına ulaşıldığında bile ilaçlarınıza doz atlamadan veya azaltmadan kesintisiz olarak devam etmelisiniz. İlacı tamamen bırakmamalısınız. İlacın aniden kesilmesi bir anda tansiyonunuzun yükselmesine neden olur. Bu durum felce, kalp krizine veya beyin kanamasına yol açabilir. İlaç dozu ayarlanması hekim kontrolünde yapılmalıdır. Kullandığınız ilacın halsizlik, yorgunluk, sık idrara çıkma, baş dönmesi, öksürük, cinsel güçsüzlük, uyku bozuklukları ve depresyon gibi yan etkileri olabilir. Bu yan etkileri yaşamanız durumunda lütfen hekiminize başvurunuz. İlacınızı bir bardak su ile sabahları aynı saatte almanız önerilir. Aynı saatte aldığınız ilacın etkisi de gün boyunca devam edecektir. İlacınızı aldıktan sonra mobil uygulamaya da kaydetmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim.